Herkese selam. Maceraya kaldığımız yerden devam. Hadi bakalım hanım. Benim küçük kaşifim. Yürü.
<laughs> Gidiyorum.
Keşfe çık. Longbook. Neymiş o?
Bu ne?
Bilemedim ki.
Oo.
Aa.
Here it is. I'll just give it to Emily.
Hey, Vincent, look what I found. Let's play.
Gelsene oyun oynayalım.
Cool. What's this?
Ne bu?
Gelsene oyun oynayalım.
It's an arcade game.
Oynayalım.
Oynayalım valla. Aha
A what?
Oo.
kupa geldi.
It's an arcade, man. Come on, let's play. I'll show you.
Sure.
Ha, bunu şey mi yapacağız?
Show me how.
Anladım.
Don't go crying if I beat the shit out of you, though.
I won't.
<laughs>
Ha ha. Ha ha ha.
Oh, for the love of...
Aa! <laughs>
Ha ha.
Beat that!
Aa, tamam sen yendin.
Hey, where you going? Let's finish the game.
Niye kaçtın?
I'm too old for that.
Hmm.
Niye kaçtın?
You're not too old, you're just losing.
İşimiz gücümüz var. Uçak uçuracağız.
What?
Meksika'ya gideceğiz. Sen orada oyalanıyorsun.
Ama oynuyorduk ne güzel. Oynuyorduk ne güzel. Workbench. Oo, ne yapıyorsun?
Kendimi yerliyorum. <laughs>
Ah!
Allah, ne yaptım hakkında hiçbir fikrim yok.
Ah! Ah!
Hop.
Ooh!
Hanım.
Hmm.
Five!
Hanım hanım bak bak bak. Ne yapıyorsun sen ya? Oo, bench press basıyorum. Gittikçe zorlanıyor. yedi.
Etrafımı inceliyoruz ya.
Not good enough, Leo.
Sonra zorlamış, zorlamış sonunda.
Anca orada yan gel yat.
Bakalım.
Ya burada da dart varmış.
Nerede? Hani oynayalım.
Girişte vardı da.
Hani nerede?
Bu ne? Turn off. Ee,
Burada bir kapı var ve kilitli.
Nice chopper.
Aa, nereye gittin sen?
dışarı çıktım.
Bekle. Binme binme, ona ben bineceğim.
Huh.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Keşif.
Better leave it alone.
Sonra da anca ağırlık kaldı.
Aa, bineceğim valla. Ben bunu uçururum ha.
İndirmiyor ki.
God, I love this shit.
Nasıl bindirmiyor? Aa bak bindi.
Aa, sen bindin.
All right.
<laughs> Ne haber?
Let's see. What does this button do?
Ne haber? Bak bak bak.
Whoa.
Aha belki çalıştırdı.
Whoa. Whoa. Okay, okay. All right, all right. Hey, hey Vincent, where the fuck I go? Oh, shit. Oh, shit, shit, shit. Fuck, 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 fuck. Stop. Fuck this shit, man. I'm out.
<laughs> Uçuruyordu benimki helikopteri ha.
I'm out. All right.
Evet, gördüm.
I'm out.
Dedim ki kapıyı açtı.
Nothing happened here.
Bıraktı gitti.
Binmedi mi?
Hayır.
Aha Mayday diye kupa geldi valla.
Yalnız bana geldi o kupa. Sana niye gelmedi? Ha.
Az önceki şeyde de galiba sadece sana geldi.
Hmm.
Burada var mı başka bir şeyler? Dart falan var diyordum.
Evet.
Oynardık ya.
Dur giriş de şu.
Benden ayrı keşfediyorsun.
E ne yapayım? Orada oyalanıp oyalanıp durursun.
Küçük kaşif. Ben her yere bakıyorum.
Gel buraya. Gir içeri. Oralardan başka bir şey yok. Burada bak.
Ooh, play dart. Sen o oyundan niye öyle kaçtın?
Burada bak.
Ne güzel oynuyorduk.
Aa, üf, tamam işte üç kere şey yaptık.
Burada mı? Oo. Kadın bir şey getirin falan demedi değil mi bize? Ben hatırlayamam şu anda onu.
Ah, it was all right.
Oo. Şimdi sıra sende. Değil mi? Ha. Ee, atamıyorum.
At hadi. At, üç hakkım var.
Ah işte attığımız şey.
Ah, not focused today.
Bullseye. Hah. Ya dart bak ben sana göstereyim nasıl atılmış.
Hı.
Bu solak ha bu herif.
Evet.
Hop.
Almost there.
Biz de yirmi beş attık.
Neredeyse vuruyorduk bullseye'yi.
Almost there.
<laughs> Beni yendin.
Hayır daha atamadım. Ben bir, bir tane ilk oynadığımızda bullseye atmıştım, hatırlıyor musun?
Tamam ben zaten elli bir yaptım. Her halükarda geçeceğim.
Hop.
Heh, tamam.
Nobody can beat me in this game.
<laughs>
Hadi sen yendin. Yenmiş ol.
Hiç kimse beni yenemez dedi zaten. Oyun oynuyorduk. Kaçtın ama ne güzel.
Guys, come on, unplug the fuel line.
Yeter daha sabaha kadar oyun oynayacak ya.
Aa, fuel diyor.
Şeye bir kitabı bir vereyim.
Ee, yakıtı mı dolduralım diyor. Ne diyor?
Evet öyle bir şeyler diyor. Şu kitabı vereyim de.
Sen nereden aldın kitabı?
Here you go.
Aldık işte gel. Nerede ağırlık kaldırırken.
I can't move this plane if you don't unplug the fuel line.
Benzin bulacağız. Benzin.
Öyle mi?
Tabii. Bak sol üstte yazıyor Özgür yapacağımız görevler.
Well, I never saw this one coming. My own picture in the paper.
Turn off. Aa, şey kapağını kapat diyor ya.
Kinda like it.
Şey kapağını kapat diyor.
Hı hı.
Benzin kapağını. Gelsene buraya.
Dur şurada buzdolabında. Benzin kapağını mı kapat diyormuş.
Evet. Ben niye buraya işlem yapamıyorum? Bu senin işin mi? Acaba?
All right, guys, the plane's filled up.
Hayır aynı görev sende de var.
Unplug the fuel line.
Ha tamam, şey oldu diyor. Sen yapacaksın galiba. Gelsene şu uçağın altına.
Acaba ben de arkadan bir şey yapacağım.
Bilemedim. Bilemedim çiçeği.
Ya.
Yap bakayım.
Aa bir dakika. Tabii çekmez. Önce tankı kapatacağız bence.
Şurayı.
Önce tankı kapatacağız.
I can't move this plane if you don't
O şu an
Open.
unplug the fuel line.
akıyor.
Şurayı açalım.
Önce o şu an akıyor. Sen orayı aç. Tamam. Akıyor tabii çekmez. Aktığı için çekmedi. Bunu taşımayacağız mı hiçbir yere? Oo. Çok iyi, çok iyi. Burayı keşfedebiliyor muyuz?
Ya iki kişilik iş yaptırıyorsun bana ya.
Eh, maybe not.
Açtık hangarın kapısını. Hadi gidiyoruz artık, uçacağız.
Daha da dışı gitmiyor ki zaten bu tarafa. Ben ha burada oyalanırdım normalde ha.
<laughs> Evet. Video çektiğimiz için.
Sen kitabı nereden buldun ya?
Ya orada içerilerde bir yerlerden buldum.
Allah Allah.
E
Open the hangar doors.
tam açamadık o zaman.
Açamadın mı tam?
Hangisini açamadık tam?
Hadi ben oturum, seni bekliyorum.
Hey guys, come on, open up the gates, let's go.
Niye yarı yolda bırakıyorsun çiçeği?
Açtım sandım, açamamışım.
Açamamışsın tam. Enter the plane. Uçağa gir diyor.
Giriyorum.
Hadi hanım hadi. Atla atla uçalım.
Atladım. Şimdi paraşütle atlatacağız seni.
İşte
Uçacaksın, uçacaksın.
helikopter bile uçurdum ya.
Hı?
Helikopter bile uçurdum. Sen de hiç dinlemediğin şarkılar söylüyorsun ha.
Evet.
Şimdi izleyenler zannedecek ki sen onları falan dinliyorsun zannedecek.
Ya hayır, çıkıyor işte sağda solda bir yerde kalıyor kulağında. Ama sadece şarkının uçacaksın, uçacaksın ismini biliyoruz.
You nervous?
Gergin misin?
No.
Değil.
You?
A little bit.
Biraz.
Just enough to keep me focused, you know?
Ee, odaklanmama yardımcı oluyor.
That's good.
Yeah. You know, I've been thinking about your situation with your wife.
Biliyor musun? Kadının içinde bulunduğu durumla ilgili düşünüyordum.
I might have a solution for you.
Bir çözümüm var diyor.
Okay.
You should write her a letter.
Ona mektup yazmalısın.
What?
Ne?
Look, I don't mean to interfere, but I had a similar situation with Linda.
Bak, burnumu sokmak istemem ama Linda'yla
Sen zaten sok, sokma o burnunu yani.
I decided to write her a letter, and it worked.
Linda ile aramızda olan bir probleme benzettim diyor.
I laid it all out, and she gave me a second chance.
İşe yarayabilir dedi.
You know? I'm just saying that writing a letter really helped.
Adam burun olarak gelmiş.
You know?
Mektup yazmak her zaman yardımcı olmuştur.
I mean, of course, it's up to you.
Bu tabii ki sana kalmış.
I mean, I'm just saying that it worked for me, but it doesn't have to, you know, anyways, look, I'm just saying it was a good thing.
Benim için söylemesi kolay tabii.
That's all. You feel me?
Yeah, well, I'm not really the writing type.
Bu benim pek
Ben böyle...
Yeah, yeah, yeah. I mean, it was just an idea.
stilim değil, mektup yazmak değil.
It's just, anyway,
Peki.
Ben öyle bir adam değilim.
congrats on the baby. I'm really happy for you.
Neyse, bebeğin için seni tebrik ederim. Senin için mutlu oldum.
Thank you.
Eyvallah.
Yeah.
Eyvallah karşı bro.
Brah. Hadi bakalım.
Aha şimdi paraşütle atlayacağız.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız. Benim adam
We're approaching the drop point.
Bak.
Ee, varış noktasına doğru
You guys ready to jump?
Yeah.
yaklaşıyoruz. İniş noktasına doğru. Atlayış noktasına pardon.
Okay, remember, spread your arms and legs to fall slower and maneuver yourself. And don't forget to pull the chute in time.
Ayaklarını ve omzunu dengede tut.
Which one do I pull? This one?
Bunu mu çekeceğiz?
Yeah, that one.
Evet.
Like this.
Tıpkı bu şekilde çekeceksin.
I'm gonna regret this.
Umarım buna pişman olmam.
All right. One, two, three.
Come on, go!
What the hell?
Horoz!
What the hell?
<laughs> Ya hak!
Bu
Oh, shit! Wait, I can do this.
Ben de geliyorum peşinden.
I'm okay. I'm okay.
dive.
Bak şunla
Dalış yap diyor iniş noktasına doğru.
X'li falan. Çıkacak mı? Biz mi açacağız?
Bakalım doğru noktaya atlayabilecek miyiz? Çıkacak herhalde.
Uh, Vincent!
Pull the parachute.
Vincent! When do I pull the cord?
Paraşütü çekmeyeceğim. Kendi...
Fuck this!
Aha.
Oh, shit!
Aa, niye
Allah seni ne
I got you, Leo.
geç kaldı?
yapmasın?
I'm I lost my parachute!
Çantayı çıkarttın. Çantan yok, çantan.
Help!
Yanlış şeyi çekti herhalde. Beni yakala.
Vincent, motherfucker! Ah, I'm dying! Vincent, for fuck's sake!
Leo, talk to me.
<laughs> What the fuck?
Vincent! Help me!
Tut lan, tut tut.
Ah!
Çek.
Vincent! God damn it! I'm dying!
Relax, Leo. I'm
<laughs>
I'm gonna die!
trying to help you here.
Gene
<laughs>
Ya bilerek de basmadım son ana kadar, biliyor musun?
Allah'ım ya. Çekeceğim diye herhalde. Aynen.
How come you're so afraid of heights?
İniş noktasına doğru yönlendir bize.
Are you shitting me?
Hatun ne
Ay bir dakika pardon.
Are you
yapıyorsun? Geberip
Manzarayı
seriously gonna ask me
gideceğiz.
seyrediyordum.
that now?
<laughs> Geberip gideceğiz.
Why not?
Ne yapıyorsun?
Timing's perfect. Just face your fears, Leo.
You're crazy.
Ya, ya ulan çantanın şeyini, askısını çıkardı.
So you're gonna tell me, or should I just let you go?
That's not funny, okay?
Evet.
Gerizekalı.
I think it is. So?
What?
Are you gonna tell me or not?
Biraz bak şöyle aşağı doğru çek. Aşağı doğru.
Okay, okay, I fell down when I was young, happy?
O muhtemelen aşağı. Bak o yukarı.
I wanna know more.
Aynen.
Fell down from what?
Ha, gördün mü?
Come on, man!
O süzülür.
Fell down from what?
I fell down from a fucking tree and broke my arm.
Varış noktasına yaklaştığımız zaman dalışa geçeceksin.
Stop asking questions.
Öne çektiğin zaman dalış yapıyor muhtemelen.
That's it? You broke your arm?
What do you mean that's it?
Anladın mı?
I was eight years old.
Şimdi öne doğru it bakayım biraz.
Did you cry?
Okay, I've had enough.
Biraz daha yaklaşsın.
Acaba böyle miyiz?
I'm letting go if you keep asking those stupid questions.
Aşağı doğru birazcık şey yapsın.
Be my guest. Just keep in mind that you'll break a lot more than an arm.
Tamam. Şimdi geriye doğru çek.
I hate you, man.
No, you don't.
Şimdi bırak bakalım bir.
Yani bırakınca süzülüyor.
Evet, süzülüyor. Evet. E şimdi dalış yap, dalış yap, dalış yap, dalış, dalış. Dalış, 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 dalış. Sağ, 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 sağ.
Sağda havadayım hala. Dur.
Vallahi gittin. Karım denize gidiyorsun sen. Şu tarafla kontrol etsene, şu tarafla.
Bir dur karışma Özgür'üm Allah aşkına dur.
Kontrol et. Vallahi gidiyorsun yırmağa bak.
Döner ineriz ben de. Döner inerim.
Evet, aferin. Aferin.
Allah Allah.
You got me?
Vallahi kayaya çarpacaksın gibi hissettim bir anda.
Yeah, I got you, Lito.
Neyse.
Don't fucking drop me!
Just hold on to me, okay?
I mean it, don't drop me!
I won't.
Hı hı.
Aferin, güzel hatta işte. İyi yakaladın beni de.
That was the last time I listened to your fucking ideas.
Take it easy.
Bir daha senin fikirlerini dinlemeyeceğim.
You're still alive, aren't you?
I'm just saying, I almost died.
Neredeyse ölüyordum ya.
No, you didn't. Let's get going.
Ama ölmedi.
Oh, shit.
Evet. Devam.
Haydi bakalım.
You think Harvey still got the diamond?
Ay ekranları
I do.
Sence Harvey
karıştırdım.
What makes you so sure about that?
hala elmasın peşinde mi?
I don't know, a gut feeling, I guess. And it's not like it's easy to sell something like the Black Orlov.
I still don't get how the hell you pull that off.
Bence kesin bir şeyler vardır ha.
Well, I'm actually good at what I do.
Keşiflik bir şeyler vardır kesin.
Bana da öyle geliyor.
Come on.
Şaka gibi. Paraşütün kendisi yok oldu.
Hey, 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 get into cover.
Siper al dedi.
Oye, ¿quieres un poco?
Gördün mü?
Esa cosa me
There, you see, two of them. Yeah.
İki tane görüyorum.
Stay low, let's flank them.
All right.
Ben de mi geleceğim acaba seninle? Ben burada mı kalacağım acaba?
Bir tane daha adam var galiba. Langır lungur girecek miyiz ya?
Langur lungur tarhana bulgur ya. Dur.
Sen şu diğer adama gideceğiz ama bunda şey yok ki.
Ben şu... Dur.
Sen öbürüne git. Ay öbür.
Nasıl yapış yapıyorduk? Alsana adamı.
Ulan ben çıkamadım ki.
Öldürdün beni. Ay.
Ah şu duymadı bizi.
Watch out! More of those assholes are coming.
Valla ben anlamadım bak. Adam ben silahla vurmuşum abi. Buraya girsene. Çok kötü ya değişik kontrolleri, biliyor musun? Bir alışamadım.
That must have been the last one of those bastards.
Ben de şu ekrana gıcık oldum şu anda.
Şu, şu an var ya, ya şey e, gibi.
Şuradan mermi falan toplayamıyor muyuz?
Hayır hayır ben şey gibi bir <clears throat> alışkanlık olmuş böyle aksiyon oyunlarındaki hareketler gibi ama bu öyle değil ya.
Evet.
Bir değişik.
Get over here now!
Yakalayamadım bile herif sen ama direkt gittin adama saldırdın.
E deve ben ben sonra orada bekliyorsun sandım. Ben sen, sen sağdakine, ben soldakine.
Bir şey söylemedin ki sen.
Bekle, ben soldakine gideceğim.
Hayır bir iki üç falan demedik hadi.
Ha, evet doğru demedim.
Demedik yani sen direkt gittin langırt diye girdin adama.
Sniper! Just stay low.
Evet, ben langırt diye girdim.
Ben orada cover mı al- alsam ne yapsam tam tuşlara bakıyordum.
That way.
Sen direkt girdin olaya. Bak. Aksiyonu verdiğimiz için adam çatır çatır sıkıyor şu an bize.
Biz de ona sıkarız. Nerede o?
Nerede o? Burada hadi sık bakalım.
Hani nerede?
Ha, arkada bak gittin açığa cover aldın. Gördün mü?
Arkamda şey yapıyor dedi. Bir daha diri diri oğlum.
Karşından sıkıyor çiçeğim, arkandan şey yapıyor dediğini ne?
Görmedim ki ya.
Bak sağdan sıkıyor işte. Bırak önden ben gideyim. Bırak bari de önden ben gideyim.
Ha nerede?
Orada cover ala ala gideceksin.
Şu. Gözüm de görmüyor. Ben oraya gidiyordum ya.
Sen nereye gidiyorsun sol?
Şu şeye doğru gidiyordum.
Sen
Orada duvarın oraya pusacaktım.
çiçeğim ben gideyim önden. Kurban olayım Allah aşkına dur ya.
Ay. <laughs>
Ben gideyim önden lütfen.
Hadi git Allah aşkına.
Lütfen ben gideyim.
Öbürsü sağ.
Nereden sıkıyor tam olarak o herif? Dur.
Buraya çıkamıyor muyum ya?
Yuvarlana yuvarlana. X, X kare yap bak gel. X bir daha X kare. Tamam.
Şuradan mı değil mi?
Şuradan gideceğiz gel. Ben olaya biraz ayıktım ama geç oldu.
Let's go through there. Oh, shit. Vincent, get over here.
Şimdi canını okuyacağım senin. Namussuz herif. Oo.
Bence şuradaki merdivenden çıkacağız.
Evet evet. Ben gitseydim önden iyi olurdu.
Yapacak bir şey yok. Buralar temiz.
Ah.
Aha.
Ah, shit. Hey, Vincent, you need to go and take out that sniper.
Adamı indirmen lazım. Ben sana dedim ben gitseydim önden iyi olurdu diye.
Ya.
<laughs> Neyse hadi. Benim adam ka- kapışma adamı.
Okay.
Vur lan.
İyi neyse seninki de bir şeyler yapabiliyormuş.
That could come in handy.
Hı.
Vincent, cover me!
Cover me.
I'll keep you covered from here.
Vur bari.
La, ay çok geç şey oluyor.
Abi bu nasıl bir kontrol ya?
Hakikaten ya.
Keşke oraya ben geçseydim çiçeğim. Çok yanlış iş yaptın sen. Burada kafanı soksan ben hepsini indirirdim.
Nerede o? Şurayı göremiyorum ki ben.
Çıkar çıkar kafanı da bir dağıtayım seni. Var mı başka?
Görünüşte yok. Oo.
Bizimkiler de cephane sağlam ya.
Ha, o sen misin? Şu sen misin?
Beni vurma da.
Sıkayım mı sana? <laughs> Zaten burnunda
Beni, beni vurma da. O kadar da değil.
E?
Bilemedim.
Damn! More are coming!
More coming dedi.
Ha, daha fazlası mı geliyormuş pardon.
Hı hı.
Nereden geliyor? Hani?
Karşıdalar. Ulan ikisini birden alamaz mıydım orada be? O kadar güzel duruyorlardı ki.
Öbürü nerede?
Tamam ben hallettim.
Fuck!
Aha.
More guards incoming!
Neredesin ya?
Arkadayım.
Vincent, cover me!
Bak şu şey yukarıdakini ben şey yapıyorsam aşağıdakiler de biliyor. Bir tane daha vardı yukarıda.
Şu mu?
Hı hı.
Tamam. Kafadan çekti.
Bravo bravo. Sen güzel, tamam iyi, bu boş ver, benim aşağıda kalmam daha iyi olmuş. Oo, çıkar çıkmaz çakıyor benim hatun ya.
Önünde tam şurada.
Sen bir şey yap, beni bir şuradan bak bir koru.
Neredesin?
Bak şuradan bir koru beni. Bak yukarıdan sıkıyor sol üstten. Sol üst, sol üst o değil.
Şurada da var. Şurada dur.
Ya o beni vuramıyor. Sol üstteki vuruyor çiçeğim.
Nerede sol üstte şu?
Ha bak işte o vuruyor beni. Onun açısı yetmiyor bana. Sen beni akıllı şey yap. Çok zoomlama. Alttakileri bana bırak. Sen yukarıdan şeyleri temizle yani şey olarak. Akıllı davran.
Looks like that was all of them.
Tamam başka?
Soldan vuruyor beni. Adamın açısında kaldık ya. Bu namussuz öyle bir geldi ki.
Şimdi bu tarafa geleceksin herhalde diyeceğim. Aynen. Daha sen de buraya geleceksin. Adamı nasıl vurduysan baksana çiçeğim buraya yamultmuşsun herife.
Ben yamultunun içinden geçtim.
Öldürüydü beni ya. Beni hiç kollamadın ya.
Neden ne kadar kollayacağım seni?
O ben miyim ya?
Evet o sensin.
Ha, tersimden geldim. Güzel.
Tabii ben yukarıdaydım.
Ee, açalım hadi şurayı.
Açalım. Aç.
Tap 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 tap. Solda diyorum, <laughs> yukarıda da var diyor. Bu da sıkıyor sana diyor.
Evet.
<laughs> Onun kurşunlar değmiyor ki bana.
Ha! They think a cut down
Ölüyordum vallahi. İyi
Ama
bridge is going to
kaçtım orada.
öldürmedim.
stop us. What a joke!
Ölüyordum. Aslında şu ilk
Ne?
What of you, huh?
başta aksiyonlu başlamasaydık biz hata ettik.
Too bad I'm not on vacation. Wow.
Orada ben işte bir iki üç demedik.
I didn't know Mexico was this beautiful.
Bir
Aksiyon, aksiyonlu başlamasaydık şunu iteceğiz galiba.
şey yapamadık.
Muhtemelen şey olacaktı.
Vincent, help me out. I...
Sessizce ilerleyecektik.
Evet sessizce. Es boş ver, sıkı sıkı gittik, daha güzel oldu.
Adamları ayıktırdık.
Wait, wait.
Sen seversin.
Evet.
Tam senin aradığın lezzetler bu. Sıkı sıkı gitme.
Hı hı.
Espero que me paguen bien por esto.
İstiyorsan bunları şey yapalım diyeceğim ama
Hmm.
Ya quiero que se acabe mi turno.
O biraz uzağa gitti.
Espero que me paguen bien por esto. Puta, qué calor, güey.
ben şuradakine gideyim.
Bu nasıl yakalıyor bunu? R iki ile mi?
Anam gördü beni lan.
Çok gittin. O çok arada kaldın.
Ha, çok pis bir yerde kaldım. Ha.
Çok arada kaldın.
Nerede o?
Vallahi aksiyona daldım. Sırf seni kollamak için. Aksiyonun içine daldım hatun. Ulan aradan çıkacaktım şuna ne güzel.
Hı.
Sen oradan bir kaçsana, bir ayrılalım.
Tamam, can, anam canım azalıyor.
Tamam, şey yapınca geri ben orayı temizleyeceğim, dur senin için.
Aa, çok çok sıkıyor.
Ben sana dedim daha iyi silah al diye. Nasıl ya? O nasıl kaçıyor bak. Ulan daha nasıl headshot vurayım ona? Beni yakaladı diyor. <laughs> Akıllı gitmedin ki. Tam ortasındaki adama gittin. Bak ben en köşedekine gittim.
Birden şey, ben onu arkadan şey yapacaktım, dönünce tamam.
R iki ile vuruyoruz galiba ya. Ben onu ayıkamadım ki ilk başta.
Sık şunlara ya.
Bunlar da kafayı çıkarmıyor bak bak. Öl lan. Kafasından vuruyorum ya herife.
Öldü mü bunlar ya? Bence öldüler.
Öldü.
Over here, Vincent. The gate is open. Let's go.
Lan önüme...
Önümde durmasaydın şunları indirecektim.
Damn, they're closing the gate.
Şu yukarıdakini hedef alsana sen. Yukarıdakine çalış sen. O bana vuruyor. Yukarıdakini vuramıyor musun çiçeğim?
Vurdum.
İnşallah, inşallah.
Hadi çıkart kafanı oradan da. Ah. Gel gel. Temiz temiz.
Çok güzel, çok güzel. Çatışmalı matışmalı gidiyoruz hanım. Oradan gidilmiyor çiçeğim, gel.
Aha. Gel gel bunu içeceğiz herhalde.
Hey, Leo, help me with this.
Hadi bakalım. Ee?
Demek ki buradan geleceğiz.
Oo, yol açtık kendimize.
Evet.
Dur bakalım be.
All right.
Çatışmanın ortasında da ara verilmez ama.
That actually worked.
Brute force.
Herhalde bilmiyorum yani.
Always a winner.
Burası ara vermek için bence ideal bir yer.
Bence de.
Dostlar, burası YouTube için bölüm sonu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Maceraya tam gaz devam edeceğiz.
Evet.